Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Son günlerde gündem olan bir konu var. Cübbeli Ahmet isimli bir hoca efendi, yani bu adama hoca efendi demeye dahi dilim varmıyor ama medyanın oyuncağı olmuş bir insan. Sürekli medya tarafından parlatılıp gündeme getirilen bir adam. Gerek yazılı basında gerekse televizyonlarda e, sürekli gündeme getirilerek e, sanki çok büyük bir alimmiş gibi görüşlerine başvuruluyor. Şimdi bu adam öyle bir iftirada bulundu ki birçoğunuz duymuşsunuzdur. Türkiye'deki selefi dernekler, iki bin tane selefi derneğin silahlandığını ve e, Türkiye'de iç savaş çıkarmak üzere bunu yaptığını iddia ederek gündeme oturdu. Bu iddiaya göre iki bin tane dernek silahlanıyor bilgisini kendisi bir yerlerden elde etmiş. Öyle olduğu düşünülüyor. Yani şimdi aklımıza şu sorular geliyor. Sen nasıl bir adamsın ki, yani nerelerden bilgi alıyorsun ki iki bin tane derneğin bu şekilde bir harekat içerisinde olduğunu, silahlanma içerisinde olduğunu öğrenecek kadar derin istihbarat teşkilatlarıyla e, bağlantın var. Bunu incelemek üzere mevcut düzenin savcıları bu adamı çağırdılar, ifadesine başvurdular. Aslında onlar da biliyor. Hiçbir şey olmadığını onlar da biliyor. Ama ortaya atılan bu iddiayı bakalım ne diyor manasında e, çağırdılar. İfadesine başvurdular. Neticede hiçbir şey çıkmadı. Görüldü ki somut hiçbir delil yok. Kocaman bir balondan ibaret, bir deli safsatası ve iftiradan ibaret olduğu anlaşıldı. Mesele şurada kardeşlerim. Şimdi bu adam ve bunun gibiler neden yani bu şekilde iftira yoluna başvuruyorlar? Neden karalama kampanyası yapıyorlar? Bu yollara başvurma nedenlerini şöyle düşündüğümüzde anlıyoruz ki biz bu adamların düzenlerini bozduğumuz için, yıllardır insanları kandırarak anlattıkları, din diye anlattıkları şirklerini, bidatlerini, hurafelerini ve her türlü yanlış anlayışlarını gün yüzüne çıkardığımız için ve bunların tekerine çomak soktuğumuz için Bu adamlar oldukça rahatsız durumdalar. Günümüzdeki iletişim teknolojisinin ileri düzeyde olmasıyla birlikte her türlü bilgiye ulaşan insanlar gerçeklerle yüz yüze geldiklerinde bunlardan artık yüz çevirmeye başladılar. Ve bu adamlar bununla birlikte büyük rahatsızlık duymaya başladılar. Çünkü bunlar istiyorlar ki koyun sürüsü gibi insanlar bunlara tabi olsun, hiçbir şeyi sorgulamasınlar ve bunlar ne diyorsa bunlara tabi olsun istiyorlar. Zaten bunlar bunu şu şekilde de ifade ederler. Bunlara tabi olacak müride derler ki, aynen ölü yıkayıcının elindeki ölü gibi şeyhe teslim olacaksınız. Bunun dışında hiçbir şeyi sorgulamayacak, hiçbir şeye karışmayacaksınız. Biz ne diyorsak ona tabi olacaksınız. Adamların istediği bu. Ancak kardeşlerim, artık mızrak çuvala sığmıyor. Bu adamlar her ne yaparsa yapsın bize engel olamazlar. Güneş balçıkla sıvanmaz. İftira da atsalar, bizi engellemeye de çalışsalar, her ne olursa olsun artık eski düzenleri kalmadı. Tarikatlerin kokuşmuş, şirk dolu, bidat dolu, hurafe dolu anlayışları Allah'ın izniyle ortadan kalkacak. İnsanlar gerçekleri görecek. Gelelim selefi diye itham ettiği, sanki selefiler başka bir dine mensupmuş gibi, İslam dışında başka bir dine mensupmuş gibi ya da başka bir mezhepmiş gibi, gayri İslami bir oluşummuş gibi bir itham söz konusu. Oysa selefin ne demek olduğunu kendileri de biliyor, ilim sahipleri de biliyor, artık herkes biliyor. Çünkü selef demek İslam'ın ta kendisi demektir kardeşlerim. Selef demek Resulullah Aleyhisselam'ın ve onun ashabının ve ona tabi olanların gittiği yol demektir. Selefiler diye e, tırnak içerisinde söylüyorum, böyle itham edercesine isimlendirmeler aslında bizi insanların gözünde e, kötü duruma düşürmek, terör örgütleriyle aynı kapsamda değerlendirilmemizi sağlamak ve insanların bizden uzaklaşmasını sağlamaya çalışmak için yapıyorlar bunu. Bize kah Vehhabi damgası vurmaya çalışıyorlar, kah selefi diyorlar, kah IŞİD'ci diyorlar, kah başka bir şey.
Anlattıklarımızı ilimle çürütemeyince böyle iftira kampanyalarına başvuruyorlar. Çamur at izi kalsın şeklinde bir takım faaliyetler düzenlemeye çalışıyorlar. Ancak ne olursa olsun, her ne yaparlarsa yapsınlar, Allah'ın izniyle bu e, grup, yani selefin menhecine uyan grup kıyamete kadar var olacak ve var olmaya da devam edecek Allah'ın izniyle. Bu adamın işlemiş olduğu cürümü iki hususta tahlil etmek istiyorum. Birincisi, selefi menhece sahip Müslümanları şikayet ettiği mevcut düzenin kanunlarına göre tahlil edeceğim. İkincisi de Allah'ın kanunlarına göre, Resulullah'ın sünnetine göre tahlil edeceğim. Bu duruma göre bu adamın işlemiş olduğu cürümün ne olduğunu sizler değerlendirebilirsiniz. Şimdi diyor ki bu adam, bu adamlar silahlanıyorlar, işte ülkede karmaşa çıkaracaklar ve neticede savcı bu adamı ifadeye çağırdı ve hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bu adam bu iddialarını ispat edemediğine göre iftiracı durumuna düşmüş olmaktadır. Peki bizi şikayet ettiği Türkiye Cumhuriyeti kanunları bu adamın yaptığı bu iftira hakkında ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının iki yüz altmış yedinci maddesine göre iftiradan bu adamın işlem görmesi gerekir. İkincisi de başka bir açıdan bakıldığında bu adamın iftiraları, ithamları insanları birbirine düşürmeye yönelik, halkı kin ve nefrete yönelik yönetmeye çalışmak anlamına geldiğinden, düşmanlığa tahrik suçu anlamına geldiğinden, yine T C K'nın iki yüz on altıncı maddesine göre de yine suç işlemiş oluyor. Aslında bu adam şu anda eğer aklı başında bir savcı olsun, bu adamı e, hesaba çekebilir. Bu adam hakkında bu suçlardan dolayı işlem başlatabilir. Çünkü medyayı da eline alarak, gerek yazılı gerek görsel medyayı da eline alarak büyük bir topluluğa, Müslümanlara iftira atmıştır ve bu iftira boşa çıkmıştır. Hakkında bu işlemler bu maddelere göre yapılmalıdır. Gelelim Allah'ın kanunları, yani Allah'ın emri ne diyor bu konuda kardeşlerim? Bir Müslümana ya da bir gruba iftira atmanın ne anlama geldiğini şimdi Kur'an ve sünnet terazisinde tartmaya çalışalım, tahlil etmeye çalışalım. Rabbimiz Ahzab suresi elli sekizinci ayette şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah.
وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِن۪ينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ Mümin erkeklere ve mümin kadınlara eziyet edenler, iftira atanlar bi gayri mektesebu, onların yapmadığı bir şeyle onlara iftira atanlar fekad ihtemelu buhtanen ve ismen mubina, apaçık iğrenç bir günahı yüklenmiş olurlar. Bu ayete göre bu adam insanların yapmadığı bir şeyle Müslümanları ne yapmış oldu kardeşlerim? Suçlamış, iftira atmış oldu ve büyük bir günahı yüklenmiş oldu. Resulullah Aleyhisselam Ebu Davud'da geçen bir rivayette şöyle buyurmaktadır. Kim bir Müslümanı bir münafığa karşı savunursa Allah da kıyamet günü onun için bir melek yaratır ve o melek de cehennem ateşinden onu korur. Ve yine kim de karalamak gayesiyle bir Müslümana iftira ederse Allah o kimseyi bu söylediği sözlerinden ve sözlerin vebalinden tamamen kurtuluncaya, temizleninceye kadar cehennem köprüsü üzerinde bekletir. Şimdi iftiracının durumu ayet ve hadis, hadise göre böyle. Bu adam böyle bir cürüm işlemiştir. Bunun vebalini nasıl ödeyeceğini, Allah'a nasıl hesap vereceğini şimdiden düşünse iyi olur. İkincisi, şöyle dediği de söyleniyor bu adamın. İşte ben falanın yalancısıyım, ben filandan işittim şeklinde kıvırmaya başladı. O husustaki e, ayet ve hadislere bakalım ne diyor Rabbimiz. Diyelim ki sen e, birinden bir iftira işittin ya da bir ithamda itham işittin birisi hakkında. Bununla ilgili Ayşe annemizin başına gelen bir ifk hadisesi var biliyorsunuz. Ona atılan bir iftira meselesi var. O zamanlar bir takım insanlar bu iftiraya inanmışlar ve ileri geri konuşmuşlardı. Bunun üzerine Ayşe annemiz hakkında yine ayet indi. Nur suresi on ikinci ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. Levla iz semi'tumuhu. O iftirayı işittikleri zaman zannel müminune vel mu'minatu bi enfusihim hayran. Mümin erkekler ve mümin kadınların hüsnü zanda bulunarak bu iftirayı işittiklerinde hüsnü zanda bulunarak ve kalu haza ifkun mubin, bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Cübbeli Efendi'nin de Müslümanlar için böyle bir ithamda bulunulduğunda ya da herhangi bir bilgi geldiğinde hüsnü zanda bulunarak onlar hakkında daha iyi şeyler düşünmesi gerekmez miydi? Oysa o ne yaptı? Gitti gayri İslami bir düzenin savcısına şikayet ederek onlardan medet umdu. Kim için? Müslümanlar için. Müslümanların kötü duruma düşmesi için. Yine kendisine böyle bir bilgi ulaştığında nasıl davranması gerektiğini bu ayetten öğrenmiş olduk ve devamında da şu uyarılar da var başka ayetlerde. İsra suresi otuz altıncı ayette Rabbimiz böyleler için şöyle uyarıda bulunuyor. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Hakkında kesin bir bilgin olmadığı şey olmadığın, bilgin olmadığı şeyin peşine düşme. İnne sem'a vel basara, kulak ve göz, vel fuada ve kalp, kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Bunların hepsi bundan mesuldür. Yani hakkında kesin bir bilgin yoksa o halde bu bilginin peşine niye düştün? Bunun vebalini nasıl vereceksin? Görüldüğü gibi Rabbimiz böyleleri hakkında bu şekilde de bir uyarıda bulunuyor. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kişiye günah olarak her duyduğunu söylemesi yeter. Bu uyarılar kardeşlerim, Kur'an ve sünnete tabi olanlar için dinimizin ortaya koyduğu e, gerçeklerdir. Şimdi bu adamlar ehli sünnetiz diye ortada caka satıyorlar. Kendilerinin, cemaatlerinin ehli sünnet olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi size soruyorum, bu ayet ve hadislere göre Cübbeli Ahmet Efendi'nin ehli sünnet olabilmesi mümkün müdür? Elbette mümkün değil. Eğer sen ehli sünnet isen her ne olursa olsun gayri İslami bir düzenin temsilcilerine gidip Müslümanları şikayet etmezsin. Kur'an ahlakı bunu mu emrediyor? Resulullah'ın sünneti sana bunu mu öğretiyor?
Şöyle baktığımızda fiziken insanların gözünde dindar, sevimli, böyle İslam'ı çağrıştıran görüntülere sahip bir insan. Ama gerçekte o kadar çok şirk, bidat ve hurafeler anlatıyor ki adeta şirk pisliğinin içinde yüzen bir insan. Kendi üzerinde oturduğu şirkin, pisliğin farkına varmayıp da başkalarına iftira atan bir insan. Şimdi kalkmış diyor ki tefsir hazırlıyorum, tefsir çalışması yapıyorum, az kaldı. Böyle bir adamın Kur'an'dan haberi olmayan, sünnetten haberi olmayan bir insanın tefsir yazmasını düşünebiliyor musunuz? İnsanları saptırmasını hesap edebiliyor musunuz? Allah muvaffak etmesin, Allah imkan vermesin. Değerli kardeşlerim, selefin menhecini takip eden insanların terörle ve IŞİD'le hiçbir ilgisi yoktur. Bizim yolumuz Resulullah'ın yoludur, sahabenin yoludur, tabiinin yoludur. Biz onların gittiği yoldan gitmeye çalışıyoruz. Bizim iç savaş çıkarma gibi, insanları birbirine düşürme, terör eylemleri yapma gibi hiçbir şekilde ne bir düşüncemiz olabilir ne de bir gayretimiz olabilir. Tek derdimiz Allah ve Resulü'nün emrettiği dini insanlara anlatmaya çalışmak, onları bu yola sevk etmeye çalışmak. Bizi bu iftiralarla susturacaklarını, yıldıracaklarını zannedenler büyük bir yanılgı içerisindedirler. Çünkü güneş balçıkla sıvanmaz. Ne kadar iftira atarsanız atın, hakikatle yüz yüze geleceksiniz ve batıl düzenleriniz çökecek. Bundan kaçışınız asla mümkün olmayacak. Çünkü hak gelecek, batıl zail olmaya mahkumdur. Ve hakkın geleceğini de Rabbimiz ayetlerle vaat etmektedir. Bu bugün bizimle olabilir, yarın da daha başka müminlerle olacaktır. Ama bu, bu hareket kıyamete kadar mutlaka sizin karşınıza çıkacak. Bağırsanız da, çağırsanız da, yırtınsanız da Allah'ın izniyle selefin menhecini takip eden Müslümanlar her zaman sizin yanlışınızın karşısında duracaktır. Rabbim hiçbir iftiracıya fırsat vermesin. Müslümanlara iftira atanların atmış oldukları iftirayı kendi başlarına döndürsün. Hiçbir şekilde onlara imkan vermesin. Ve selefin yolunu anlatan, Resulullah'ın yoluna davet eden her kim varsa da Rabbim onu muvaffak etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.